Merhaba arkadaşlar, bu güzel brush. Bu güzel brush ne ya? Bugün sizlerle kanalın tasarımcısı arkadaşlar benim küçük oyuncular. Şimdi introyu size göstereceğim ama biraz bir şey konuşacağız. <clears throat> Küçük oyuncular tabii ki de arkadaşlar konuştuk. Aboneler hileymiş. Babası dedi. Ben de sordum işte. Aga abonelerin hile mi falan dedim. Biraz konuşuyoruz onunla. <laughs> Evet dedi, güldü. Nasıl yaptın dedi. Tabii ki de ben sordu. Sen de mi yapıyorsun? Ben hayır dedim. Abone, hile yapmayla benim alakam yok. Sonra boş ver anlatma anlatma dedim. Ama ısrarla anlattı ama ben unuttum. Şimdi size hemen intro göstereyim. Niye yaptı bilmiyorum. Yine de şimdi hemen bakalım. Gördüğünüz gibi intro bu. Çok güzel bir intro. Yani süper, bekle Ali Egemen beni çağırıyor içeriden. Bekleyin. Aga videodayım. Neyse arkadaşlar. Bay bay.